Loot of Idle oyunumuzu Steam'de yayınlayacağız. Sizlere de bunun haberini vermek istiyorum. Neler yaşadık kısaca bahsedeyim. Ardından neler yapacağız? Satışlarda ne kadar sattık? Bunların günlük, haftalık, yıllık, aylık videoları da zaten gelecek. Yani adım adım ne kadar sattığımızı, ne kadar para kazandığımızı görebileceksiniz. Loot of Idle'ı ben ve kuzenim beraber hallettik. Yaklaşık bir buçuk ay sürdü diyebiliriz. Tabii şöyle sürdü bir buçuk ay. Bazen ara verdik. Bazen e, benim Dungeon Market Simulator oyunum var bildiğiniz gibi, kendi yaptığım, ona yöneldim. Yani aralıklı bir şekilde bu oyunu yapabildik. E, introsuna gelecek olursak şu şekilde, gördüğünüz gibi karakterimizi düzenleyebildiğimiz ve sonsuz bir savaşın içindeyiz. Bu savaşın içinde savaştıkça itemler, e, geliştirme, efsun kağıtları kazanıyoruz. Bunlarla itemler elde ediyoruz. Bu itemleri geliştirebiliyoruz ve bu geliştirdiğimiz itemlere efsunlar basıp özelliklerini değiştirebiliyoruz. Karakterimizin yirmiden fazla özelliği var ve bu özelliklerle beraber bu bossları yenmeye çalışıyor. Her beş levelde bir büyük boss geliyor. Bu bosslarla savaşmak zorundasınız. Gördüğünüz gibi bossların dört farklı özelliği var. Zehir, ateş, buz, e, gibi olmakla beraber bunları yenmeniz ve ilerlemeniz gerekiyor. Tabi bunu yaparken de Gear skorumuz var. Buradaki itemlerden kazandığımız Gear skorla online bir sıralamada rekabet edebiliyoruz. Ama bu kadar da değil. P V E sistemiyle beraber de aynı şekilde, e, P V E'deki en büyük boss'u, iki yüz elli bin canlı boss'u ne kadar sürede yenebildiğinizi görebiliyorsunuz. Bu sayede adamın örneğin Gear skoru fazladır ama P V E boss'u düşüktür. En önemli olay zaten burada P V E boss'u en kısa sürede yenmek olacak. O yüzden hani uzun soluklu bir oyun yaptığımızı düşünüyoruz. Bununla beraber şu ana kadar gördüğünüz gibi oyunumuz bu şekilde. Görsellerini falan ekledik. E, kapağında minik bir güncelleme yapacağız ve saat yirmi sıfır sıfırda yirmi bir sıfır sıfırda keyfimize göre yetiştirebildiğimiz süreye göre ayarlayacağız. Bundan sonra da yayınlayacağız ve satışlarımızı size bahsedeceğiz. Oyun erken erişim olarak çıkacak ve ileride güncellemeler yaparak bunu tam sürmede çıkarıp öyle yayınlayacağız. Yani ne yaptık bu oyunda? İlk olarak sayfamızı açtık. NextFest'e katıldık. Ardından demomuzu yayınladık. Demomuzu NextFest'ten hemen saatler önce, bir saat önce başlar başlamaz gibi yayınladık. Ve oradan güzel bir etkileşim aldık. Hemen onun verisini de göstereyim. NextFest başladığı an demomuzu yayınladık ve o süreden bu yana yaklaşık bir on gün oldu diyebiliriz. on günde üç bin kişi oyunumuzu oynadı. Şu an bile aktif iki oyuncu varmış mesela demomuzda. Ve gördüğünüz gibi ortalama yedi dakika oynama süresi var. Bununla üç bin kişiden iki bin iki yüze yakını oyunu indirmiş ve denemiş. Bu bizim için büyük bir başarı. Benim yaptığım şu ana kadar en büyük, e, trafik bu diyebilirim oyun ve Steam alanında. Demomuzu yayınladıktan sonra da en son artık oyunumuzu tamamladık ve arkadaşlar ne yaptık? E, oyunumuzu Steam sayfasını da güncelledikten sonra artık yayınlayacağız. Almak isteyen olursa kesinlikle alın falan demiyorum. Hani alıp satın alıp oynamak isteyen olursa da deneyebilir. Deneyenler varsa da yorumlarda, Steam yorumlarında fikirlerinizi belirtirseniz memnun oluruz. Şimdiden hani destek vermek isteyen ve verecek olanlara gerçekten teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi oyunumuz yaklaşık bir, bir buçuk ay içinde tamamladığımız oyunumuz bin seksen üç wishlist toplamış. Bakalım bin seksen üç wishlistle bir günde, bir haftada, bir ayda kaç satışa ulaşabileceğiz? Oyunumuzun kapasitesi zaten videodan izlersiniz ya da satın alıp oynayanlar olursa oradan anlayabilirler. Kendi kafanıza göre bu tarzda bir oyun bin wishlist toplamış, ne kadar satmış oradan kafanızda kendi oyununuzun yapma planı varsa da hani bir kıyaslama yapabileceksiniz bu sayede. Türkiye'de zaten benim bildiğim bu tarz içerik üreten yok diye biliyorum. Açık açık böyle gösteren. Millet YouTube gelirlerini bile iki bin yirmi beşte yeni yeni göstermeye başladı. Eskiden herkes bu ne kadar kazandı, şu ne kadar kazandı diye hani yarış yapardı. Şimdi daha yeni yeni göstermeye cesaret edebiliyorlar. Vergisini verdiği için artık hani korkmuyorlar sonuçta. Bende sıkıntı yok. O yüzden vergisini de veriyoruz. O yüzden içimiz de rahat. Yani, e, kazandığımız parayı rahat rahat gösterebileceğiz. Burada kazandığım paralar zaten gördüğünüz yani korku oyununda falan üç yüz dört yüz dolar. Hani burada bir hava atma ya da gösteriş falan kesinlikle yok. Buradaki amaç yani bir şeye yapıyorsunuz, ne kadar kazanacağınızı tabii merak ediyor insan. Bunları size gösteriyorum ki ne hani, e, hayal kırıklığına uğrayın ne de bu işte çok para var, e, durumuna girin. Harbiden iyi bir oyun yaparsanız milyoner olabilirsiniz ama tutmayan oyunlarınız olursa benim yaptığım gibi iki yüz üç yüz dolarlarda, dört yüz dolarlarda kalabilirsiniz. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Wishlist durumumuz da böyle gördüğünüz gibi. Yani, e, örneğin altısında yayınlamışız oyunu. Yaklaşık şu tarz bir wishlist süresi olmuş ve günlük wishlistleri görebiliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, bazen yedi, sekiz olmuş. Bu şekilde. Yani Next Fest'e katılana kadar ben topladığım wishlist sayısı kırk yedi arkadaşlar ve süreyi görebiliyorsunuz. Bayağı uzun bir süre. E, Next Fest'e katıldığımda ise gördüğünüz gibi inanılmaz wishlistlere ulaşmışım. Yani inanılmaz değil ama yani kırk altıdan bir günde hani, e, şöyle yüz doksanlara, dört yüz yetmişlere falan çıkıp sonuçta bin yüz doksan iki tane wishlist toplamışım. Bunlardan silinenler falan olduğunda da sonuçta bin seksen üç wishlist'e gelmişim. Wishlist grafiğimiz de bu şekilde. Oyunumuzu, e, dört dolarda yayınlamaya karar verdik. Piyasanın, e, genel durumuna bakarak. Ardından bu dört doların yüzde yirmi indirimle çıkacağı için oradan bir kesintisi oluyor zaten. Ve on dört gün boyunca yüzde yirmi indirimli şekilde dört dolardan satışımızı yapacağız.
Bu da hem rekabet edebilmemiz için hem de oyunumuzun türüne göre, fiyatlandırmaya göre gayet, e, makul bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Bu tarz oyunlar, e, genelde üç, dört, beş, altı, yedi dolarlara Türkiye fiyatı olarak çıkabiliyor. Ya bizimki global fiyatı dört dolar. Bence rekabet etmemiz için gayet güzel bir fiyatlandırma olduğunu biz düşünüyoruz. Bununla beraber erken erişim olarak yayınlayacağımızı zaten belirtmiştim. Buradan erken erişim olarak yayına diyeceğiz. Ardından gördüğünüz gibi burada örneğin bu oyununu, e, şu fiyatlarda, e, bu çıkış fiyatında yayınlandı olarak erken erişim olarak yayınlamak istiyor musun diyor. Hemen şimdi yayınla dediğimde de burada bir bana bir yazı yazdıracak minik, evet onaylıyorum gibisine. Onu da yazdıktan sonra oyunumuz artık yayınlanmış olacak. Ve bu kadar basit arkadaşlar oyun yayınlamak Steam'de. Steam'e oyun yayınlamak istiyorsanız daha önceki videolarımı izlerseniz Steam Work Partneri nasıl olunur, Steam Work sayfası nasıl açılır, oyun nasıl yayınlanır gibi tüm detaylarıyla videolarımı yayınladım. Oyunlarımdan ne kadar kazanmışım, nasıl ya, e, işler yapmışım, festivallerde ne işler olmuş, trafik nasıl, bunları size tek tek gösterdim. Onları da inceleyip geçmişten, e, bilgiler alabilirsiniz. Bu oyunumuz şu anda Steam sayfasını yayınladığımızdan tarihten bu yana tüm zamanlar verisini açtığımızda gördüğünüz gibi iki yüz üç bin gösterim almış. Bunun yedi bin beş yüz otuz üçü ziyaret olmuş. Ve gördüğünüz gibi sayfayı açtığımda günlük ziyaret örneğin iki yüz otuz olmuş ilk gün, ardından düşe düşe günlük kaç elli ile yüz arası bir günlük ziyaret alıyormuşuz. NextFest ile beraber gördüğünüz gibi top olarak bin üç yüz yetmiş beş ziyaret almışız. Bu grafik ise şöyle, neredeyse gördüğünüz gibi normal günler gözükmüyor. NextFest'in, e, buradaki olayını anlıyorsunuz yani kısaca. yetmiş bine kadar max, e, gösterim almış oyunumuz. Ülkelere baktığımızda, e, Amerika başta geliyor, Türkiye ikinci. Bu benim hem YouTube kanalımdan gelenler hem de, e, normal zaten Türkiye aktif olarak, e, oyun takip ettiği için görünüyor. Yani ama şöyle diyebilirim. Hani YouTube'a bu kadar uğraşmama, e, gelen ziyaret sayısı falan hiç tatmin edici değil. Ama sorun değil. Yani sonuçta, e, demek istediğim şu. Siz hiç reklam yapmasanız dahi gördüğünüz gibi Amerika'dan ya da diğer ülkelerden böyle bir trafik alabileceksiniz. Türkiye'de, e, belki üçüncü dördüncü sıraya düşerdi YouTube yapmasaydım. Yani demek istediğim, zaten hiçbir reklam yapmadan, bu oyunda hiçbir reklam yapmadık YouTube harici. Böyle bir trafik alabildik gördüğünüz gibi. Ve tıklama oranımız da yüzde üç nokta dörtmüş. Yani Daha ilgi çekici bir oyun yapsak, bunu yüzde yedilere falan çeksek demek ki sadece Next Fest'te iki bine yakın wishlist toplayacağız. Belki biraz daha dikkat çeksek belki üç bin dört bin wishlist toplayacağız. E bu ne demek? Gayet o iyi bir sayıya doğru gidiyoruz demek. Yani bunları değerlendirmek, kovalamak lazım. Özellikle de ben oyun yayınlıyorum. Next Fest'e katılmasam ne olur? Demo yayınlamasam ne olur? Ne olur? Aha böyle kalırız işte. Yani burada görüyorsunuz grafik görünmüyor bile Next Fest'teki veriye baktığımızda. O yüzden Next Fest'e katılmadan yayınladığınız oyunların gerçekten hani oyun ise hani illa tutar. Hani kötü oyun e, tutmaz, e, iyi oyun Next Fest'e katılmazsan tutmaz diye bir durum yok. Bunu söyleyeyim. İyi oyunsa satıyor bu arada. Ama hani bu Next Fest'e katıldığında belki hani üç ayda keşfedileceksen belki bir günde keşfedilirsin. Belki e, satışın ilk gününde mesela beş yüz altı yüz olacaksa Next Fest'le beraber belki hani bin iki bin olacak. O yüzden bu fırlatma rampasını kesinlikle kaçırmamamız lazım. Gerçekten hani roketliyor e, verilerinizi diyebiliriz. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Oyunumuzu yayınlayacağız. Sizlerden de dediğim gibi destek olmak isteyenler varsa olabilir. Ben burada kesinlikle sizlerden bir gelir elde etme fikrinde, düşüncesinde değilim. Zaten olursa da söylerim açık açık. Ne kadar kazandığımızı da <laughs> söyleriz. Onu da merak edenler olursa. Yani demek istediğim e, durumlar bu şekilde. Bir oyun yaptık bakalım. Sonuçları da ne olacak? Ben de merakla bekliyorum. Kendinize iyi bakmakla beraber görüşmek üzere. Sizlere de verileri sık sık paylaşırım. Desteğinizi bu yana kadar, bu zamana kadar verdiğiniz için teşekkürler. Videoya beğeni atanlar oluyor, abone olanlar oluyor. Herkese tek tek teşekkürler. Video burada bitti.